Bak bu üsttekiler güzel, onlardan yersin.
Şimdi ben bunları nasıl açacağım?
Öylece yıkacaksın.
Nasıl kıracağım ortasında?
Hayır, ayıklayacaksın, kırmayacaksın.
Nasıl ayıklayayım ben bunu böyle
Ha, öyle yapacaksın, ayıklayacaksın.
başka tabağa, değil mi?
Evet.
Kase bulayım ben. Bu çürük be.
İstiyorsan ayık, tamam at onu anneciğim. Ben ayıklayayım mı sana?
Nasıl?
Tamam bırak, çekil oradan. Ayıklayayım, at onu. At. Tamam, ben ayıklayayım sana bunu.
Dur. Ya gel şuradakini alsana.
Anneciğim tamam, Allah'ım çıldıracağım ya.
Ben ne dersem tersi.
Ama burada var, getirdim.
O. Ha küçüğünü desene.
Dedim ya.
Onu da al ki bana lazım o üstteki.
Ne yapayım onu, istiyor mu?
En üstteki.
Bunu mu?
Ha onu lazım oluyor. Tepeye gitmiş de.
Buyurun.
Ha.
Ben neyin aletliğini yaptım?
Sen bir dediğim benim ya aksini onu al diyorum, koy diyorum.
Eko alıyorum, bunu istiyor musun?
Hayır bunu al.
Bu dursun.
Ha dursun.
Başka ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Hah.
Şimdi köfteni koyacağım işte.
Tamam. Çok koyma. 4 tane bak, fazla koyma anne.